Yunanistan'ın en güzel zamanları geldi diyebilirim belki. Belki ne demek ya? Bence kesinlikle geldi. Yani havanın güzelliğini, güneşi, arkamdaki denizi görüyorsanız o zaman gelmiştir. Daha öncesinde çok fazla bu marinalara falan girmemiştim, teknelere. Ama şimdi yani bir tane arkadaşım var. Henüz hadi o da gelmiş, park etmiş marinaya. Dedim Can, yani bana biraz bilgi verir misin bu konular hakkında? Hem de en güzel tekne arkadaşın teknesi ise geleyim dedim.
Selamlar.
Can selam.
Selamlar, komşuda neler oluyor?
<laughs> Bana yardım eder misin ya, şuradan geleyim. <laughs> Burası bence çok tehlikeli ya.
Neden?
Elini alayım, bilmiyorum.
Gel.
Süper. Tamam. Tekne böyle.
Böyle belki de daha tehlikeli. Tek başına gelmek daha iyi belki de.
Hangisi? Tek başına. Giderken gidiyorum ama gelirken gelemiyorum.
Hmm. Buyurun.
Bir yere oturayım ama öncesinde size güzel bir...
Abi tekne çok dağınık ya.
Önemli değil. <laughs> Dağınık da olsa bir teknem var. Pozitif tarafından bak olaya. Ve burası da Alimos Marinası. Can,
Evet abi.
biz bu tekneyle alıp böyle tatile çıkabilir miyiz mesela ekiplere, gruplara?
Çıkmaz mıyız abi?
Bir keresinde Can'la böyle bir iş paslaşmıştık. Ama böyle daha bir şeydi, Amerika'dan gelen misafirlerdi bunlar. Ama şimdi mesela böyle korona da var. Daha böyle izole falan isterseniz dur bakalım Can anlatsın bize neler yapılabilecek.
Ya şimdi Yunanistan bu konuda yani haftalık tekne kiralama mavi tur olayında tabii hani Adalardan ötürü daha çok çok ünlü bir ülke. Pek çok seçenek var yani. Pek çok tekne seçeneği var.
Hı hı.
Büyüklü, küçüklü, eski, yeni. Herkesin ekonomik durumuna göre ve işte kaç kişilik bir grup olacağına göre. Yani bir
Mesela daha pratikten gidiyorum abi. Ben bir tane paket tur hazırlıyorum. Böyle 6 çiftli bir arkadaşım geliyor, böyle 5 çift. Aile geliyor ya da 10 kişi.
aynen ideal 5 çift, 6 çift yakın arkadaşlar için ideal bir şey. Çünkü bir de şöyle bir şey oluyor yani. Bir hafta teknede geçiriyorsun sonuçta. Şimdi Türkiye'de daha çok yapılan bir uygulama var. Burada ben o kadar çok görmedim onu ama mesela bir tekneye şey gibi doldur yani sen işte yazılıyorsun, iki kişi daha geliyor, üç kişi daha geliyor.
Ha, birbirini tanımayanlar.
Birbirini çok tanımayan insan.
Yok abi, onu istemiyorum ben. Özel, biz bize olalım.
O işte böyle mesela atıyorum 4 çift, 5 çift bir grup olduğu zaman çok eğlenceli, çok güzel bir tatil olmuş oluyor.
Mesela şöyle bir rota. Atina'dan ben bu arkadaşlarımı aldım, karşıladım. Direkt tekneye geldik.
Hı hı. Tabii bu charter olayları cumartesiden cumartesiye oluyor. Yani cumartesiden cuma, cuma günü tekneyi teslim ediyorsun.
Hı hı.
Yani dolayısıyla bir hafta 6 gece olmuş oluyor.
Mesela Atina'dan çıksak nereleri tavsiye edersin?
Atina çıkışlı turlarda bir haftalık turlarda ya iki ana seçenek var. Bir tanesi Sarono Argoliko dediğimiz yani Atina'ya yakın olan Saronik Körfezi diye geçiyor.
Hı hı.
O körfezdeki adalar var. Egina, Poros ve Angistri adaları. Buna birazcık daha aşağıda konumlanan Hidra ve Speçes adaları da eklenerek arada ana karada da uğrak güzel limanlarda uğrak yapılarak çok güzel bir haftalık tur yapılabilir.
Hı hı.
İkinci seçenek de Atina'nın doğusuna doğru olan Kiklades adalarının batı kısmı olmuş oluyor yani. Kia, Kithnos, Serifos, Sifnos ve Milos adaları. Bunlar böyle bir çizgi halinde aşağı doğru giderler. Atıyorum birer atlamalı olarak başlanır. Kithnos, işte Serifos, Milos, Sifnos, Chia yapılıp geri dönülebilir.
Hı.
Bu da güzel bir alternatif. Bu orası daha sakin oluyor. Mesela daha atıyorum yani bir koya girdiğin zaman koyda 7-8 tane tekne olmuyor da 1-2 tane tekne oluyor.
Bu tekneler nereye gidiyor? <laughs> Bu ufaklıklar nereye gidiyor?
<laughs> Bunlar optimist tekneler. Yelken öğrenmek için ideal başlangıç, yani ideal değil standart başlangıç teknesi. Küçücük çocuklar var zaten içinde. Bu ufak yaştan itibaren ders alıyor. Yelken dersi alıyorlar böyle.
Süper. Tamam biz.
Şu anda birbirlerini iple, önde bir tane Zodiac bot onları çekiyor uygun rüzgar olmadığı için.
<laughs> Okey, süper.
Kahveler geldi abi.
Tamam abi.
<laughs>
<laughs> Bir Yunan gibi sipariş verdin, kahveni ayağına getirttin. Can.
Herhalde abi, burada olmazsa olmazımız.
<laughs>
Nasıl Türkiye'de çay söylüyoruz, burada da kahvemizi söyleyeceğiz yani.
Tamam. Son sormak istediğim abi Can, bu tekneye çıkmak isteyenlere böyle, yani aklında böyle plan olanlar, tatil planı olanlara ne tavsiye edersin veya şuna dikkat et dediklerin?
Şimdi tabii burada Yunanistan'da özellikle pek çok tekne alternatifi var. Mümkün olduğu kadar bütçelerinin de el verdiği kadar tabii daha yeni bir tekne olursa daha az problem yaşar. Yani problem demeyeyim de ona. Malzemenin kalitesi daha iyi olur, tabak çanak daha yeni olur. Her şey hani sonuçta otel gibi düşünün. Daha yeni bir otel, daha yeni bir tekne, daha keyifli bir tatil sunar. Onun dışında birazcık ön araştırma iyi olur. Daha net bir şimdi biz soruyoruz müşterilerimize ne tercih ediyorlar. Daha çok mesela yelken mi yapmak istiyorlar? Daha çok denize mi girmek istiyorlar? Veya işte turistik yerleri mi görmek istiyorlar? Bu konularda gidilecek rotalarla ilgili birazcık ön araştırma yapılırsa biz de bize daha net isteklerle gelirlerse biz de onların daha güzel bir tatil geçirmeleri için onları daha iyi yönlendiririz.
Tamam Can, bu yaz kapını tıklayacağım senin ya.
İnşallah, inşallah ne güzel olur. Hep beraber gezelim şöyle bir.
Okey, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bilgilerin, desteğin için.
Bekliyoruz arkadaşlarımızı.
Bu hafta itibariyle mağazalar, AVM'ler, güzellik merkezleri Paskalya sebebiyle açılmaya başladı ve yine bu hafta sokağa çıkma yasağı akşam 9'da olan sokağa çıkma yasağı da akşam 10'a çekildi ki insanlar alışveriş yapsınlar. O yüzden bu dükkanların önleri falan kalabalık, böyle sıra şeklinde görebilirsiniz insanları. Ama diyeceksiniz ki yani hani normalleşme mi geliyor? Hayır tabii ki, yani bir normalleşme durumu söz konusu değil. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyeceksiniz, anlıyorum ama yapacak bir şey yok. Alın verin, ekonomiye can verin zihniyetiyle yola çıkmış Yunan hükümeti. <laughs> Biraz böyle gezeyim dedim ya.
Güzel güzel gezdik. Denize de gittik. Merkezi de gezdik. Ama bunu sona bıraktım size açıklamak için. Sabah bugün evden çıkarken böyle bir bankada işim vardı. Onun için çıktım böyle. Yoksa bilgisayarda kalacaktım. Hazır çıkmışken de gezeyim dedim. Ama bankadaki olayı anlatmam gerekiyor size. Böyle bir değişiklik yapacağım bankada. Yani herhangi bir şey değişikliği değil, böyle büyük bir böyle büyük büyük hesap açmayacağım mesela yani. Zaten açılmış bir hesap bulunuyor. Ben o hesapta bir değişiklik yapacağım. İşte ticaret sicil kaydını aldım. Ticaret odasından belge de var. Onu da hallettim. Gittim bankaya. Fakat yani işimi halledemediğim gibi bana şöyle 1, 2, 3 tane farklı dosya verdi. Yani dosyadan kastım bakın böyle bunların hepsi de ayrı ayrı dosya ve bunları böyle bir başka kişi daha var. Onun imzası, apostilli yapılması. Fakat bu kişi ne Yunanistan'da ne de Türkiye'de, Amerika'da aynı zamanda. Ve bunların imzalanmış ve apostillerin PDF olarak da değil, bizzat orijinalini istiyor bankaya. Ya ben yani Yunanistan'da eğer ki böyle sevmediğiniz, nefret ettiğiniz, böyle ayağının altına muz kabuğu koysam mı diye düşündüğünüz birisi bulunuyorsa bence ona yani içinizden şöyle bir dilek geçirebilirsiniz. Ya inşallah senin işin ya devlet dairesine düşer ya bankaya düşer. Yani bu eğer oraya düştü mü zaten yani en betere Yunanistan'da bürokrasiye düşüyorsan kötü. Aklınızın bir yerinde olsun yani. Ben size paylaşayım. Hani bürokrasiden keyif alanlar varsa ilgilenebilirler. Ben şimdi şu kağıtlarla ilgilenmeye gidiyorum. Yeni bir videoda da görüşürüz diyorum size. Kendinize iyi bakın. Yaz planlarında tekneyi de unutmayın bence. Görüşürüz.